Sen git, sen git ya, ben aşağı ineceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Birilerine.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Şu anda yukarı çıktım. Kahvenin oraya çıktım. Burada bir köpeği artık vahşi hayvanların parçaladı, ne parçaladı? Bize köpeklerin aç, o kadar köpeği ne yapacaksın diye cart cart eden arkadaşlar köyümde. Bakın kendi köpeğiniz. Bana cart cart eden arkadaş. Bak senin kendi köpeğin. Aç köpek belli. Köpek açlıktan köpek eti yiyor arkadaşlar. Burada bir şey parçalamış şurada. Şurada parçalamış ilk önce. Burada, bu da aldı geldi. Bana cart cart eden arkadaşlar. Hani köpeğe bakamayısın edemiyorsun değilsin ya. Benim köpeklerim geziyor. Gezmiyor diye. Benim köpeklerim canavar peşine her tarafa gidiyor. Koku alsın gidiyorlar. Bana cart cart eden vatandaş. Köpeğine çok iyi bakıyorsun ya. Karın ortasında açlıktan şuraya bak. Köpek etini kemireceğim diye uğraşıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar kahvelerin orası. Üst taraf. Köpeğin açlıktan haline bakın. Köpek eti yiyor. Yok arkadaş ya. Laf, laf oldu mu cart cart etmeyi biliyorlar. Kafası da şurada kalmış. Laf olsun diye konuşmayı, laf olsun torbada olsun diye konuşmayı seven arkadaşlar. Bak. Kafada burada. Cart cart eden arkadaşlar. Kafada burada. Bakın şu köpeğin açlıktan haline bakın. Bana mırın kırın laf ediyorsun ya. Tut da köpeğine bir tasma tak da bağla evin önüne. Köpeğin karnı doysun. Sünepe gibi sokaklarda gezip de şey yapmasın. Ya var mı böyle bir şey? Yamyam bir resmen ya.
Evet.
Yamyam bir resmen. E, resmen yamyam abi.
Buna ne, ne almış acaba bunu?
Ya bu köpek ya, atıntı köpekler var ya köyde. Ya onlardan birisi dondu öldü.
Hmm.
Ya da gece hayvan bir şey parçaladı bu köpeği. Kurt murt olsa hepsini yer. Donlu bir yerde şey yaptı. Kaldı büyük ihtimalle bu da iyi. Hani cart cart değil ya bazı arkadaşlar köpeklerine ne yapacaksın o kadar köpeği, ne nasıl bakacaksın falan diye.
Hmm.
Ha, yiyor. Adam köpeği
Yavaş. Yavaş.
köpek arabadan bile şuraya. Arabadan çekildi, hiç dünya umurunda değil. Köpek uyuz olmuş, şey yapmış. Boyu kadar eti seçiyor ya. Aç hayvan abi bize.
Araba mı vurdu acaba? Araba vursa o parça, bunu ortadan ikiye bölmüşler.
Ya bunu ortadan ikiye bölmüş. Büyük ihtimalle bu gece tilki milki bir şey aç hayvan yapar. Bu, bu da yapmış olabilir abi zaten. Şuraya baksana, aç hayvan.
Lan bu nereye yapıyor ya?
Abi köpek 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 eti yemez ya. Aç olmadığı sürece köpek köpek eti yemez ya. Ama bu, bu iki gün yeter buna.
Hadi gidelim.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet, görüşmek üzere.